Basınımıza ve kamuoyuna Cumhuriyet'in doksan dokuzuncu yüz ve yüz birinci yılında Atatürkçü Düşünce Derneği Mersin Şubesi'nin yönetim sorumluluğunu görev almanın onurunu ve gururunu yaşamış on dördüncü şu dönem Şube Yönetim Kurulu olarak bugün karşınıza çıkmaktan kıvançlıyız. Bilindiği gibi on beş Temmuz iki bin on altı hain FETÖ darbesinin ardından ülkemiz önce yirmi Temmuz iki bin on altı sivil darbesinin olağanüstü hal koşullarının getirdiği yasaklar ve kısıtlamaları yaşadı. Ardından on altı Nisan iki bin on yedi Cumhurbaşkanlığı referandumunun bu koşullarda kabul edilmesiyle ülkemiz parlamenter demokrasiden Cumhurbaşkanlığı rejimine geçti. Özellikle bugünlerde bu o dönemde yaşanan başta tek adam, başta e, e, teğmenlerin, mezuniyetlerini kutlayan teğmenlerin veya diğer gazetecilerin e, yaşadıkları, ayrıca muhalif ve görsel e, basının, yazılı ve görsel basının muhalifleri ve e, çeşitli basın kuruluşlarının da yaşanan gözaltı ve tutuklamalarla ülkemizde ne kadar derin bir siyasal değişim ve savrulmanın yaşandığı dönemde olduğumuzu gösterdi. Bu nedenle on dört Mayıs iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimleri sonrası Türkiye'de nasıl bir otokratik rejime geç, resmen geçildiğini bugün daha iyi anlıyoruz. Öte yandan iki bin yirmi bir başlarında başlayan Covid on dokuz virüs salgınıyla pandemi ile tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de yurttaşlarımız maskeli ve mesafeli izole bir yaşam sürdürdü. Günlerce evlerinden sadece zorunlu ihtiyaçları için çıkabildiler. Ülkemiz aşıya erişimde dünya tekelleri nedeniyle çok büyük güçlük yaşadılar. On binlerce yurttaşımız hayatını kaybetti. Tüm bu yaşananların sonucunda dünyanın her yerinde olduğu gibi yurttaşlarımız da ülkemizde ve Mersin'de sokağa çıkmaktan korkar oldular. on dördüncü dönem Şube Yönetim Kurulu, Denetleme ve Disiplin Kurulları olarak altı Mart iki bin yirmi iki sabahı bu koşullarda sorumluluk ve görevi devraldık. Öncelikle Covid on dokuz sonrası döneme ayak uydurup üyelerimizle ve Mersinlerle bir araya gelmenin zorluklarını yaşadık. Aşmaya çalıştık. O günkü koşullarda şubemizin sınırlı günlerde açabildik. Uyuşturucu ile mücadele konusunda gençleri ve halkı uyarıcı Ayın Gölgesi tiyatro oyununu sekiz Haziran iki bin yirmi iki yılında Yenişehir Akademi Salonu'nda şubemiz adına sergilendi. Ardından hemen Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını Mustafa Kemal Atatürk'ün on kez geldiği ve son adımını attığı il olan Kuvayi Milliye şehri Mersin'de hak ettiği bir şekilde halkla birlikte kutlamak için kolları sıvadık.
Ardından ilk etkinliğimizi Cumhuriyetimizin kuruluşuna giden süreçte yüzüncü Yıllar serisinin ilki olan on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi iki Mudanya Ateşkes Anlaşması'nın yüzüncü yılını Mezitli Belediyesi'nin Kültür Merkezi Toplantı Salonu'nda on bir Ekim iki bin yirmi iki tarihinde gerçekleştirdik. iki bin yirmi üç, yirmi üç Haziran iki bin yirmi üç tarihinde Mersin'deki siyasi partiler haricinde Mersin Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutlama meclisinin ilk toplantı çağrısını yaptık. Kutlama Meclisi'nin ilk toplantısını on iki Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde şubemizde gerçekleştirdik. on altı Şubat iki bin, on beş Şubat iki bin yirmi üç tarihinde Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yüz kadın korist ve kadın şefler konserini Yenişehir Belediyesi Atatürk Kültür Merkezi bin beş yüz kişilik salonda coşkulu bir katılımla gerçekleştirdik. Kutlama Meclisi'nin yürütme kurulu üyesi olarak yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi üç tarihi Cumartesi günü eski Tevfik Sırrı Gür Stadyumu önünden Cumhuriyet Meydanı'na yüzüncü yıl Büyük Cumhuriyet Bayramı yürüyüşünü gerçekleştirmesine katkı ve destek verdik. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç öğretim döneminde şubemize burs için başvuran, e, ve iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim döneminde başvuran tüm öğrencilerimize üyelerimizin ve bağışçılarımızın desteğiyle burs verdik. yüzüncü yıl coşkusuyla girdiğimiz iki bin yirmi üç yılın başlarında altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde on ilimizi aynı anda etkileyen ve yüz yılın büyük felaketi olan resmi kayıtlara elli binden fazla yurttaşımızın hayatını kaybettiği Kahramanmaraş depremiyle ulusça sarsıldık. Mersinler olarak depremden doğrudan etkilenmesek de depremlere, depremzedelere kucak açarak evlerimizi ve soframızı paylaştık. Yaralarımızı sarmaya çalıştık. Mersinler ve A D D Genel Merkez ve şubeleri olarak seferber olduk. Şube olarak üye ve bağışçılarımızın toplandığı maddi yardımları Hatay deprem bölgesindeki yurttaşlarımıza götürerek bölgedeki A D D şubelerimiz aracıyla ulaştırdık. Cumhuriyetimizin kuruluş sürecini yüzüncü Yıllar serisinin ikinci büyük dönüm noktası olan yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Antlaşması'nın yüzüncü yılında anma toplantısı Yenişehir Atatürk Kültür Merkezi'nde yaptık. Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutlama meclisi olarak yüzüncü yıllar sürecinin son kutlamasını da yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi üç Cumartesi günü valiliğimizin verdiği güzergahtan Cumhuriyet Meydanı'na yürüyerek gerçekleştirdik. beş Haziran iki bin yirmi dört tarihinde Kıbrıs Barış Harekatı'nın ellinci yıl dönümü nedeniyle Yenişehir Atatürk Kültür Merkezi'nde anma konferansı gerçekleştirdik. Devamında yirmi Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde batan Kocatepe Gazisi, gemi, gazilerinin davetlisi olarak birlikte yirmi Temmuz'da yapılan etkinliklere A D D Mersin Şubesi olarak Temsil edilmenin onur ve gururunu yaşadık. yüzüncü yıla girerken üç yıllık süremiz içinde gerçekleştirdiğimiz çok önemli faaliyetlerden biri de on iki kez gerçekleştirdiğimiz ülke ve Mersin'i ilgilendiren konularda yaptığımız halkla buluşma toplantıları oldu. Kamu yararına çalışan derneğimizin Mersin Şubesi olarak basın açıklamamız, açıklamalarımız ile ülkemizin, kentimizin gündemindeki ve çevre gibi toplumsal sağlığımızı ilgilendiren önemli konularımızda kamuoyunu bilgilendirdik. Bundan önemlisi, bunlardan en önemlisi hem jeopolitik ve güvenlik olarak hem de anayasal sağlıklı yaşam hakkımızı ilgilendiren, içinde bulunduğumuz adalete güvenin kalmadığı huzursuzluk ikliminde Mersinler ve şubemizin de içinde olduğu yasal e, kurumların yasal itirazlarına rağmen Mersin Limanı'nı ihalesiz peşkeş çekilen çok uluslu şirkete karşı yapılan tüm itiraz ve suç duyurularının reddedilmesidir. Kent merkezinde yaşayan yoksul halkın nefes alabilme alanı olan Atatürk Parkı'nın liman sahası içinde konteyner depolama alanı olarak projelendirilmesi ve genişleme inşaatında çıkan beyaz asbest tehlikeli atığın Mersin açıklarında bilinmeyen bir yere dökülmesidir. Şube olarak bu konuda en kısa zamanda suç duyurusunda bulunacağız. Doğaldır ki on dördüncü dönemde gerçekleştirdiğimiz tüm faaliyet ve etkinliklerimizin hepsine burada tek tek değinmemiz mümkün değildir. on dördüncü dönemde çıktığımız bu yolculukta birlikte karar almak, birlikte yönetmek ve birlik, birlikte yönetmek, birlikte gerçekleştirmek için ilkesiyle başladığımız e, etki, tüm etkinlikleri asıl ve yedek yönetim kurulu üyelerimiz ile şube organlarında görev alan üye ve e, görev alan, görüş ve eleştiri önerileriyle destek olan tüm üyelerimize ve İ M C bileşenlerimize, e, İ M C bileşenlerimize çalışmanın onur ve gururunu hep birlikte yaşadık. Ayrıca başta A D D Genel Merkez Yönetim Kurulumuz olmak üzere çalışmalarımızda her zaman bizlere destek olan, e, bize destek olan üyelerimize, İ M C Dayanışma Grubumuzun bileşenlerine ve birlikte çalıştığımız Cumhuriyet'in yüzüncü yılı Kutlama Meclisi üyeleriyle burada ismini tek tek belirtemediğimiz tüm Mersinli kurum kuruluşlara, Atatürk her zaman bağrına basmış tüm Mersinlere gönülden teşekkür ederiz. Öte yandan her zaman destek ve katkısını yanımızda e, gördüğümüz başta Mersin yazılı görsel basın T V'lere ve değerli basın emekçilerine yürekten teşekkürü bir borç biliyoruz. on beşinci dönem Genel Kurulumuz yirmi iki Şubat iki bin yirmi beş tarihinde Yenişehir Belediyesi saat Salon, nikah salonunda saat onda e, içinde bulunduğumuz koşullarda bir demokrasi şöleni olacaktır. Bu nedenle şube organlarına seçilecek ve Atatürk'ün hedef olarak gösterdiği çağdaş uygarlık yolunda seçilecek şubemizin yeni yönetim kurulu denetleme ve disiplin kurullarıyla sorumluluk alacak, sorumluluk ve görev alacak genel kurulumuza gelerek eleştiri ve önerileriyle katkı verecek tüm üyelerimize şimdiden teşekkür ederiz. Saygılarımızla on dördüncü dönem Şube Yönetim Kurulu adına. Evet arkadaşlar.